Selam millet, ben Gökhan, bugün arkadaşlar PvP kapışma çekiyoruz. Normalde Survival Games videosu gelecekti ama hack vardı ve internetim biraz laglı olduğu için çekemedim arkadaşlar. Ve görüntü kalitesini sonunda düzelttim yani. Normalde aşırı pusu geliyordu. Şimdi daha iyi. Yakında da mikrofonumu düzelteceğim. Evet, bugünkü konumda en sevdiğim mapler, onlardan bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde girelim hemen. Hadi bakalım. Hop, ok yedim bir tane. Attım bir tane, tekrar yedim. Şu ok alalım. Gel. Evet arkadaşlar. Adamı fena reklattım. Rehir RG ne lan? Evet, adamı aldım 0.44 ile, yani neredeyse yarım kalple aldım adamı. Nerede? Şöyle bakalım. Yakmasın, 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 yandım. Hop. Adam bizi aldı. O da 0.45 kalple aldı. Adama bir tane vurdum. Vurmadan o. Heh, tamam. Evet, ok atacak. At. Hadi. Evet, bizi aldı 0.2 ile. Yani fazla fark yok. <sniffs> Neyse gençler. Konuya geçeyim. Konum en sevdiğim maplerdi. Hatta şu an en sevdiğimiz map'in birindeyiz yani. En sevdiğim Alaskan Village yani. Çok severim o map'i. Ama MCS'den kaldırıldı. Sanırım hatalıymış yani. Blockit. Sanırım hatalıymış. Adam bizi aldı. Hatalıymış. İkinci en sevdiğim map de Survival Games 4 yani. Survival Games 4 map'i. Çok severim o map'i de. Üçüncü en sevdiğim map de Par 72 gençler. Adam yandı. Par 72 de çok severim yani. Adam makro. Heh. Dördüncüsü de Turbulence yani. Ama en sevdiğim maplerden birincisi Alaskan. İkincisi de SG4 yani. En sevdiğim maplerin birisi de Solar Frost. İğrenç, öyle bok gibi map yok yani. İğrenç bir map. Hokluyor. Hop, yemeyeceğiz. Ya siktir. Hop. İleriki videolarda gençler ekipmanlarım ve mouse cam de gelecek. Ama şu anlık tabi birazcık kanalın yerine oturması için video yapmam lazım, normal videolar. Normalde eşçi gelecekti ama çok ek vardı ve internetimden dolayı çekemedim yani. Tam çekiyorum deathmatch'e kadar gittiğim zaman <clears throat> ya internette bir şey oluyor, hack geliyor, ya ikili team falan geliyor. Ben de bayağı sıkıldım yani. Akşam belki arkadaşlarla birlikte çekeriz. Neyse, şu adamdan alalım. Aldık 3.4 kalple. Evet, neredesin reis? Koray reis. Hop, yandım, yandım, yandım. Adamın altını yaktık. Vur. Of.
Attım. Hadi aldık mı? Aldık. 4 4 kartla aldık. Birkaç tur daha girelim. Evet gençler, siz de çekilmesini istediğiniz videoları falan hep bana atın yani. Ben hem rehber olarak hem de eğlenceli video olarak size çekip atabilirim. Tamam. Hack'e bak işte bak. Orospu çocuğu bunlar piç yani. Adam hack yani. Şuna bak. Baba. Ha, aynen aynen buktan kesiyorsun sen. Amına kodum geri zekalısı. Neyse, bu da banlanır gençler yani. Gelin size bir de hacker izleteyim. Ha bak, hack'e bak. Nubek. Oo, adamı fena daldım. Adam evet. HKGG10. Baba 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 baba. Şuna bak, orospu çocuğu açıp açıp kapatıyor. Neyse gençler, işte dediğim gibi ileride simülasyon oyunları da gelecek. Euro Truck Simulator 2 veya City Car Driving falan hepsi gelecek. Facecam de gelecek yani. Ama ilk başta tabii kanalın yerine oturması lazım. İlk başta eski videolarıyla Skywars falan da çekeceğim. Onlarla devam edeceğiz. Şimdilik böyle yani. Biraz daha büyüdüğüm zaman da izleyicilerle çekerim tabi. Evet, adama rekt attım. Akşam da eski videosu gelecek yani. İzlersiniz onu da. Hadi bakalım. Adama evet. Neyse gençler, ben kapatayım videoyu burada. Fazla uzun sürmesin yani. Yine de akşam SG videosu gelecek. Pusuda kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.